Hepinize selamlar dostlar, ben Arda. Bugün sizlerle beraber MysteRise'de e, gerçek hayat oynuyor olacağız. E, bu hem sunucu tarafı tanıtımı hem de bir bölüm olarak gelecek. Burası mysterise nokta com e, sunucusunun gerçek hayatı. Çok güzel bir sunucu. E, yıllardır da var olan bir sunucudur. E, ben bu ilk keşfetimi iki bin on sekiz yılıydı, burada oynuyordum. Şimdi aklım tekrardan popüler olmuş gerçek hayatta, dedim hem oynayayım. Biraz oynadım işte. Yanında görüyorsunuz. Birçok şeyim var. Arsam var. Bugün sizlerle beraber hem nasıl kasılacağız, e, sunucuya girip onu göstereceğim. Hem sunucuyu tanıtacağım. Hem de bir bölüm yapıyor olacağım. E, kısaca başlayalım. Doğduğunuz anda, e, hub'tan buraya geliyorsunuz. E, hub'ta gerçek hayat nokta com'da. Burada bankamız var. Burada işte et falan kasabileceğiniz yündür, deridir yer var. Buralarda birçok şey var. Şurası bunların ne ara geldi bana ya. Bu taraf ise muhtarlık. Ee, ama iş içerisinde ne iş var bilmiyorum. Bugün onları da gezeceğiz. Burası blok market. Burada birçok şey daha var. Şimdi doğdunuz. İlk şuradan başlayalım. Şuraya bir okutalım. Ormana gitmek için slash orman test sürmek çalışmayı bir altı bir on altı beş girin. Bazı şeyler ben çalışıyorum. Çünkü ben bir nokta yirmi bir nokta bir olarak giriyorum. Buralarda A T M'ler, çok kutuları var. Tel-, elinize bir telefon geliyor. Buradan birçok şeye bakabiliyorsunuz. Meslekler. E, ondan sonra emlak yerleri var. Bende çoğu yer var. Dünyalar nedir ve orman, navigasyonda birçok yer var. Bunların hepsini teker teker görebilirsiniz. Burada iki tane kasamız var. E, A T M'lerde soygun yapabiliyorsunuz. Onu nasıl göstereyim size? Var mı? Bende yok. Onu da birazdan gösteririm. E, buradan satın alım yapıyorsunuz. Mesela maden item daha buradan alıyorsunuz. Ama ben buradan almanızı önermem. Pazarlardan ön-, almanızı öneririm. Daha ucuz. Burada satıyorsunuz. Şöyle göstereyim hepsini teker teker. Şöyle. Biraz görüş mesafesi kısalım. F P S drop yiyorum zannediyorum da belki de yiyorumdur. Diyelim. Onun dışında şey göstereyim size. Burada ne yapılıyor diye. Burada böyle koyunlar çıkıyor. Bunlara falan kesiyorsunuz. Ay bu arkadaşlar. Oyunun sesini biraz kısalım. Böyle kesiyorsunuz. Ya burası bu işe yarıyor. Ondan sonra nereye gösterebilirim başka? Burada dondurmacı var. Şurası dondurma. Burada voleybol sahası var. Voleybol çalışıyor var. Arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Ondan sonra burada marketler var. Birçok insan burada market yapıyor. Sunucuda şu an kaç kişi var? iki yüz altmış iki. Ay maşallah. Burger King var. Benzinci istiyorsanız pompacı olursunuz. İstiyorsanız kasiyer, fazla var. Burada villalar var. Her yerde de A T M var. Bunları böyle soyabiliyorsunuz. Tabii hacker tableti gerekiyor. Kafe var, polislik var, hastane var. Hatta şöyle göstereyim size. Mesela atıyorum. Herhangi bir mesleğe katılacaksınız. Ne olacak? Hacker. Tıklıyorsunuz böyle, sizi gönderiyor hemen.
Bir yandan da vantilatör açık. Çok serinliyorum var ya. Evet, hava çok sıcak. Şunu biraz daha açayım bence ya ben. Heh, şöyle bas. Mesela buradan tıkladınız. Şunu aldınız. Şu an katıldınız mesleğine. Ondan sonra çöpçüler bunları falan şey yapabiliyor. Şimdi A T M şunun arkasında vardı ya diye hatırlıyorum. Şöyle koşalım. Burası kaçakçılık yeri. Altında da P V P arena var. Mesela A T M, bir tane A T M bulduk. Soyulmuş mu? Yok, soyulmuş. Buraya tıklıyorsunuz. Chat'e bir tane yazı geliyor. Slash hack, e, boş kod, kodu yazıyoruz. O kadar. Böylelikle yapıyoruz. Gösterebileceğim çok şey yok. Burada polis mesleği var. Aynı şekilde telefondan tıklayarak şey yapabiliyorsunuz. Son dışında ne göstereyim başka? Aslında başka da gösterecek şey özel ma yavaş yavaş. Özel madenleri burada satıyoruz. Çok özel maden var. Mesela mini arsa edelim. Burası da benim mini arsam. Büyük arsayı daha yeni aldım. Burada birçok şey satıyorum. Mesela Servet üç. Bunlardan fazla ofise. Çok da bir şeyim kalmadı açıkçası. Şunu şuraya yapalım. Bir de normal arsam var. Burayı da size beraber bir build yapacağız. Bunun da bir serisi gelecek. Onun dışında ne yapabiliriz? O zaman sizlerle beraber bir ormanda bir maden yapalım çıtırından. Hem de nasıl kasılacağımızı gösterelim. Bu, buraya büyük ihtimal hızlandırma koyarım. Artizanlar. Neyse doğduk burada. Şöyle elimizi şöyle bir şey alalım da. Şöyle aşağıya doğru kazıyorum. Buradan sonrasında hızlandırma koyarım. Şöyle hatta ya full netherite olunca tekrar yaparım. Yani ondan dolayı siz böyle kazmayın. Altınıza lav falan çıkar. Demir çıktı. Demirleri alalım. Şimdi herhalde başlarız.
Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody, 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 everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know. I know. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know.
And said she told me so. I know. I know. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody, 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 everybody. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know. I know. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know. I know. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know. I know. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know. I know.
Evet. Sonuna geldim. Bitti. Ee, neler kazandık bakalım. Şöyle koyalım. Yani nereden baksanız yarım saat bir farm yaptım. Sonuç bu. Yarım saat bile değil belki. Şöyle yenileyelim. Şimdi buraya ise şunu alalım. Bunu koyalım. Şunu koyalım. Şöyle yapsak. Şimdi gelin sizlerle beraber kasa açalım bir. Ee, slash spawn yazamadım. Üç tane, iki tane kasa, iki tane kasamız var. E, CONCON kasası ve efsane kasa. Şimdi gidelim sizlerle beraber onları açalım. Bunları da bankanın yanında açıyoruz. Neymiş? CONCON. İlk John John'u açalım biraz. Ses kısalım.
Ah be, böyle boya geldi. Sağ ol. Gene boya geldi galiba. Gene boya. Şimdi efsane bir kasa açalım. Bunlar oyunun en güçlü madenleri, gizemli maden deniyor bunlar. Yine mi boya geldi lan? Oh, X P şişesi ihtiyacım vardı, iyi ki de geldi. Orada otuz iki yazıyordu, orada sekiz tane geldi. Ne anladım ben bu işte. Gene boya geldi. Ay şanssızmışız ya. Şöyle atalım bari. Hisse. Şimdi sizlere ne göstereyim? Teker teker bir yerleri göstereyim. Meslekleri göstereyim. Maden yaptık. Şimdi onlar pişecek. Onları sattığımız zaman da göstereceğim. Bankayı göstermiştik. Ahırı göstermiştik. Blok markette mi göstereyim? Sonra da warp'ları göstereceğim sizlere. Burası blok market alıp yani farmını yaptığınız şeyleri alabilirsiniz, satabilirsiniz. Birçok şey var burada. Üstte hayvanlarla ilgili şey var. Mesela burada buğday satılıyor. Gunpowder satılıyormuş. Aynen. Param şu an o kadar az ki. Çok fazla harcama yapıyorum, şey yapıyorum. Türlü birikmiyor adam akıllı. Böyle şeyler de var. Siz kendiniz bakarsınız aslında ya. Buradan gunpowder satılıyormuş. Fazla o. Başka, şimdi sizlerin meslek hmm, nereye göstersem? Navigasyona girelim. Otogaleriden başlayalım. Teker teker. Evet. Burası otogaleri. Galeri galeri. Nereden giriliyor bu galeri? Buradaymış. Buradan araba alabiliyoruz. Motor ara alabiliyoruz. Oha. Fiyatlara gel. Şöyle. Tam bu kadarmış burası. Bankayı gösterdik. Pazar alanlarına gidelim. Benim de burada pazarım var. Kaldırdım. Şey yaptım. Mini yere, mini arsaya o warp açtım. Arsa yerleri burası. Benim şeyim hala duruyor mu burada? Aynen, bakın burası benim de. Çok şey satıyorum. Böyle kocaman bir alan arkaya kadar gidiyor. Onun dışında başka telefoncuya gidelim. Biliyorsunuz oyunda telefon önemli. Şu an Nokia otuz üç on var.
Telefoncu orası bu yani. Hacker'ın olduğu yer aslında telefoncu. Mantıklı da olmuş aslında. Ya burada birçok şey var. Telif yersek ağlarım. Huawei, iPhone, fazla su. Başka neresi var? Tarama çeşitli. Marketi göstermeyeyim. Bir gidip bir bakayım. Buna göre göstermişiz. Geçelim. Nike'e gidelim. Bundan sonra kuyumcu falan göstermiştim. Yine de gideriz. Nike da burası. Hackerlar burayı soyabiliyordu diye hatırlıyorum. Aynen, elinde silah almış soygun yapabiliyorsun. Burada neler varmış? Okyanus kanat. Görseller var orada. Bunlar neymiş? Kaynak maskesi falan. Kırmızı şort. Kuyumcu gösterdik. Şurada ikiye gösterelim. Ay ama. Of. Şurayı da bir türlü kapatmadılar. Ay, vuruyorlar ya, ayar oluyorum böyle. Ha, şimdi gidebiliriz. Ikea. Ikea evimizin gururu. Burada da ev ürünleri satılıyor. Gidip bakalım. Orada ben buralara çok bakmadım. Şimdi sizlerle birlikte bakalım. Bildiğimiz Ikea yani kısaca. Ya birçok şey satılıyor. Tabii bir on altı beşe girmeden için benim tekstürüm düzgünce çalışmıyor. Siz bir on altı beş girerseniz kesinlikle çalışır. Benzinliği göstermişim diye hatırlıyorum ama tekrar göstereyim. Sıkıntı olmaz. Şurası da benzinci. Bakalım. Kasiyer sormuş. Burayı da soyabiliyormuşuz. Hacker olunca bunların hepsini yapabiliyorsunuz. Starbucks, Satırbox, müze, kafe, başka da yer yok. Onları da gösterelim. Satırbox burası. Satır satır box. Kahve alabiliyoruz. Başka müze. Müzeyi ya konuşamadık. Müzeye bakalım bir de. Müze de burası. Burada ne sergileniyor inanın bana hatırlamıyorum. Bu neymiş? Uçan halı galiba. Yok, kanat. Ya böyle şeyler sergileniyor burada da. Çok benden anlamadım. Herhalde tam doldurmadılar. Kafeye gidelim. Kafede de bir şey var galiba. Yani kafede de burası. Buradan barista olabiliyorsunuz bu arada. Barista mesleğini almak için kullan. Başka neyimiz var?
Başka da şeyimiz yok. Hani mini arsa, kiralık mülkler, kiralık mülkleri şöyle bir tıklıyorsunuz. Boş mülkler mesela dükkanımız aldı, boş mülk. Ne, ne kadar? İşte beş günlük beş yüz T L. Öyle bir şey var. Buraları seçebiliyorsunuz. Mesela arsa dediğiniz anda arsa satın alırız, on bin T L'ye alabilirsiniz. Bende her ikisi de var. Hmm, onun dışında başka ne gösterebilirim diye bakıyorum. Başka da aslında gösterebilecek bir şey yok. Yani çok. Şöyle bir mini arsa edelim. Bir şeylerimizi satalım. Olanları bir toplayalım. Şöyle. Burada da çok fazla şeyimiz vardı. Şöyle koyalım, bunlar kalsın. Şunları alalım, bunları alalım. Şunları lapis bilerek bırakacağım. Çünkü işime yarıyor. Redstone'ları koyacağım. Nerede kalsın? Son bir kez daha şöyle bir toparlayalım. Başka satabileceğimiz var. Bronzu da alalım. Belki satarız. Ha, şimdi bunları satacağız ve şöyle yapsam geliyor mu gidiyormuş? Ve paramıza bakalım. Şu an üç yüz elli T L bir paramız var. Bakalım ne kadar bir paraya ulaşacağız bunları satınca. Arkadaşlar hani şöyle söyleyeyim, market kurup da marketinize de satabilirsiniz. Mesela çoğu oyuncu on beşe satıyor. Öyle de yapabilirsiniz. Ama ben videoda hani içerik olarak gösterebileyim diye böyle bir satış şekli yapacağım. yüz on. Geri kalanlar bunlar. Mesela biraz hafifinden böyle aldığın geç yüklenebiliyor para kısmı. Nereye gideceğiz? Kuyumcu bir nokta yedi K olmuşuz. Kuyumcu, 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 kuyumcu. Hop burada. Bir sattık yani bin dört yüz liralık bir para elde ettik. Ee, üç tane şundan, iki tane bundan, şurada olacak. İki tane bundan, bir tane de bundan. Tamam. Yani bir nokta sekiz K diyorsa bin sekiz yüz, bin dört yüz ellicik falan gibisinden bir kar yaptık otuz dakika içerisinde. Manen. Tabii ki de arkadaşlar bu gizemli çekiç nasıl elde ediliyor diye sorarsanız slash site yazarım, site üzerinden satılıyor veya gizemli maden dediğimiz, e, şeyden beş tane toplayıp iki tane de blaze çubuğu elde ederek craftlayabilirsiniz. E, bunları da nasıl bakacağım diye sorarsanız eğer, e, ha.
Buradan ya, gizemli çekiç. Gizemli madenleri koyuyorsunuz beş tane buraya. Bunu elmas hali de var. Elmas hali de gayet güzel. üç üç falan şey yapıyor. Gayet iyi. Tamir büyüsü basılmıyor. Böyle güzel bir, aynı bunun işlevini görüyor bir tık da. Sadece üç çarpı üç çarpı üç değil, üç çarpı üç çarpı bir olarak görüyor. Setlerim böyle. Şimdi bir saniye benim mini arsa yazalım. Bir daha bir. Yani ne yazıyoruz? Şuradan bulalım direkt ya. Değil mi? Şimdi arkadaşlar burası benim mağaza kısmım. Slash over yazarak da gelebilirsiniz. Şimdi hazır bu videodayken bir reklam yapalım. Çete nerede? Heh, şöyle. Şöyle mesela. Birçok şey satıyorum, buraya dolduracağım bir tane mağaza olarak. Bir de şey var. Şuraya kocaman bir e, build'li yapı yapacağım. Bakalım yer kaç şeyden oluşuyor. Çok çok. Buraya özel bir farm yapacağım. Millet buraları şöyle güzelce sur çekmiş falan filan. Gayet güzel olacağını düşünüyorum şahsen. Evet. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki video bu videonun beğeni şekline göre gelecek. Bay bay.